بالنسبة لك ما هو أكبر ذنب ممكن أن الإنسان يحقق؟
Kötülük hakkında bir örnek verebilir misiniz?
هو يختلف بالنسبة للإنسان في العموم. الإنسان في العموم هو الشرك بالله.
مهم.
أسوأ شيء هو الشرك بالله. يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Kötülük şu anda o kadar çok ki herkes bencil, menfaatçi. Herkes benim işim olsun, öteki ne yaparsa yapsın derdinde.
İnsanların daha hoşgörülü olmasını arzu ederim.
Ama yine de biz Yaradan'dan ötürü insanları, kötüleri de sevmeye çalışalım. Ki onlar da iyi olsun.
الأناس الذين ينتحرون،
نعم،
معصية كبيرة هي طبعا، ولكن عن الأشخاص الذين ينتحرون بالذات.
هي شوفي اللي ينتحر هذا
Hayretsin.
Alkol içen insanlar hakkında ne düşündüğünüzü de söyleyebilir misiniz?
Peki intihar eden kişi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok
Yani onunla empatiyi ilişkilendirebilir misiniz?
Hayır, hayır, intihar
بحسب الحالة. إذا كان الإنسان طبيعي وأصابته مصيبة في الدنيا، أما بالنسبة لإنسان مريض، إنسان مريض عقليا عنده حالة نفسية أو كذا أو كذا، وبعدين هذا ينظر في حالته، هذا ينظر في حالته،
مهم. نعم.
Karşıyım. Alkol dinimizde haram. Kesinlikle karşıyım. Ne olursa olsun, çünkü bilincini kaybediyor, etrafına zarar veriyor. Eşine, çoluğuna, çocuğuna, ailesine zarar veriyor.
يعني حكم قاتل النفس، يعني مثل قتل النفس، يعني لما يقتل نفسه والعياذ بالله يعني.
معك حق. صح، نعم. لأنها بالأخير هي أمانة، يعني روحنا أيضا هي أمانة من عند الله.
نعم نعم نعم، الإنسان ينبغي عليه أن
Yani herkesin sınavları var. Bazı insan kötüyle çok karşılaşıyor.
kesinlikle bizim inancımıza göre yasaktır.
Balkonda bir kağıt hazırlamıştık alkol içen insanlara nasıl yardımcı olabileceğimiz hakkında.
Beraber yaşadığımız tüm canlılara karşı hepimizin sorumlulukları var. Sorumluluklarımızdan vazgeçmediğimiz sürece dünya hayatı güzelleşmektedir.
Peki bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın demeye başladı.
İşte o zamandan beri bu dünya hayatı çekilmez oldu.
Evet.
Çünkü bize dokunmayan yılan sevdiklerimize dokundu, masumlara dokundu, suçu olmayanlara dokundu.
Ve dönüp dolaşıp bize de dokunacak. Kötülüğü gördüğünüzde susmayın. Bizim sorumluluklarımız var. İnsanları iyiye çağırma, kötülüklerden uzak durma ve uzak tutma sorumluluğumuz var.
Örnek verecek olursak, Oturduğumuz yerde komşumuzun evi yanmaya başlasa ve biz bu durumu engellemek için üzerimize düşen vazifeyi yerine getirmesek olur mu? Olur mu? Benim evim yanmıyor ya diyebilir miyiz? O yangın söndürülmediğinde nihayetinde bize ulaşmayacak mı? Birbirimize karşı sorumluluklarımız elbette çok büyük. Birbirimizin iyi yönlerini tebrik etmek ne kadar güzelse, birbirimize yardım etmek, birbirimizde bulunan hataları tatlı dille gönül kırmadan gidermek de o kadar güzeldir.
Kuran kişinin zihninde oluşan empatik anlayışın karşıdaki kişiye iletilmesi davranışıdır. Karşımızdaki kişinin duygu ve düşüncelerini tam olarak anlasak bile eğer anladığımızı ona ifade edemezsek empati kurma sürecini tamamlamış sayılmayız. Empati ile ilişkiler güçlenir, iletişim etkinleşir, güven ve işbirliği pekişir. Empati, beceri, zeka, kararlılık, kendinizin ve başkalarının duygularıyla ilgili muazzam bir kavrayış gerektirir. Empati duygusal zekanın güçlü bir bileşenidir. Ego yönelimli olmayı reddeder çünkü empati derin bir öz farkındalıktan doğar.